Herkese merhaba. Bugün sizlerle kısacık ama gerçekten çok derin anlamlar taşıyan bir şiiri, Sonbahar'ı konuşacağız. Gelin bu şiirin bizi sisli bir atmosferden alıp nasıl umuda doğru bir yolculuğa çıkardığını, bize neler fısıldadığını hep birlikte görelim.
Evet, her şey kapkaranlık göründüğünde umut gerçekten nerede saklanır? İşte bu soru bugünkü incelememizin tam merkezinde. Etrafımızı o belirsizlik bulutu sardığında, ne yapacağımızı bilemediğimizde umut kendine nasıl bir yer bulur ki? Sonbahar şiiri işte tam da bu sorunun izini sürüyor. Bize o bildiğimiz dayanıklılık hikayelerinden çok daha farklı bir bakış açısı sunuyor. Hazırsanız dalalım içine. Ve şiir başlıyor. Etrafımız belki sisli şu an, göz gözü görmüyor. Vay! Şair bizi hiç bekletmeden alıp doğrudan bu atmosferin içine atıyor, değil mi? Kendimizi bir anda yoğun bir sisin ortasında buluyoruz ama tabii ki bu sadece bir hava durumu değil. Bu aslında bir zihin durumu, bir kafa karışıklığı. Hani o yönümüzü tamamen kaybettiğimiz, önümüzü göremediğimiz anlar var ya, işte tam olarak o. Kısacası atmosfer tam bir belirsizlik. Yani bu sis metaforu bize diyor ki, önümüzdeki yol görünmüyor. Nereye adım atacağımızı bilmiyoruz. Görüşümüz tamamen kapanmış. Şiire işte böyle sert, böyle keskin bir belirsizlik ve hatta çaresizlik hissiyle giriş yapıyoruz. Ama durun, bu hikayenin daha sadece başlangıcı.
Ve hemen ardından ikinci dize geliyor, yıldırımlar kolluyor kalbimizde tüten bacayı. İşte şimdi gerilim bir anda tavan yaptı. Çünkü artık sadece belirsizlik, yani sis yok, dışarıda çok daha somut bir tehlike var, yıldırımlar. Ama aynı dizede bir de ne var? İçeride, yani kalbimizde inatla tütmeye devam eden bir baca. Yani şair bir tarafa dışarıdaki o korkunç tehlikeyi koyuyor, diğer tarafa da içerideki o küçücük ama inatçı yaşam ateşini. Müthiş bir karşıtlık, değil mi?
Peki nedir bu kalbin bacası? Bu metafor gerçekten şiirin kalbi diyebiliriz. Bu sadece hayatta olduğumuzun bir işareti değil, çok daha ötesi. İçimizdeki sıcaklığın, ruhumuzun, direncimizin hala var olduğunun kanıtı. Düşünsenize, dışarıda yıldırımlar çakıyor, fırtına kopuyor ama ne olursa olsun o baca tütmeye devam ediyor. Demek ki ne? İçeride bir şeyler hala yanıyor. Yani tablonun bir tarafında bu var. Tehdit, yani yıldırımlar. Bizi her an, her saniye vurabilecek, tamamen bizim kontrolümüzün dışında gelişen o büyük tehlike. Aslında bu hayatın kendisi, değil mi? Karşımıza çıkan o beklenmedik fırtınalar, ani zorluklar, işte hepsi o yıldırımların içinde saklı. Ama tam bu en karanlık anda şiir öyle keskin bir dönüş yapıyor ki, şair bakışlarımızı gökyüzündeki o yıldırımlardan alıp ayaklarımızın altına, toprağın derinliklerine çeviriyor ve orada yepyeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Gizli bir potansiyelle, lalelerle.
Dizeye bakın, laleler çiçek açmıyor, bekliyor toprakta. İşte bu dize bizim karanlığa olan bütün bakış açımızı alt üst ediyor. Meğer toprağın altındaki o karanlık bir son değilmiş, meğer orası sabırlı bir bekleyişin, bir hazırlığın yaşandığı yermiş. Laleler ölü değil, sadece doğru zaman için güç topluyorlar, hazırlanıyorlar. Bu bize ne kadar muhteşem bir şey söylüyor, değil mi? Bazen en büyük eylem hiçbir şey yapmamakta, o hareketsizliğin içinde gizlidir. Yani toparlayacak olursak toprağın altındaki o laleler bize aslında üç tane çok önemli şeyi fısıldıyor. 1. Karanlık sandığımızın aksine koruyucudur. Laleleri dış dünyanın fırtınalarından koruyan bir kalkan gibidir. 2. Beklemek çaresizce oturmak değildir, aksine güç toplamak için bir hazırlık halidir. Ve 3, ki bu bence en güzeli, yaşam biz onu yüzeyde görmesek bile derinde, görünmeyen bir yerde akmaya her zaman devam eder.
Ve şiir devam ediyor. Üstündeki ıslak toprak güneşi bekliyor. Bakın şimdi, bekleyişe bir katman daha eklendi. Sadece laleler beklemiyormuş meğer. Onların üstündeki toprağın ta kendisi de bekliyormuş. O da o büyük değişimi başlatacak dış güce, yani güneşe muhtaç.
İşte burada şiirdeki o inanılmaz bağımlılık zincirini görüyoruz. Şöyle bir düşünelim. Adım 1, laleler toprakta bekliyor. Adım 2, toprakta güneşi bekliyor. Ve adım 3, her şey ama her şey güneşin nihai seçimine bağlı kalıyor. Yani lalelerin kaderi toprağa, toprağın kaderi de güneşe. Bütün sistem en tepedeki o gücün kararına kilitlenmiş durumda.
Ve işte şiirin tam kalbindeki o muazzam gerilim de bu aslında. Bakın, bir yanda bizim içsel hazırlığımız var. Yani baca tütüyor, içimizdeki ateşi canlı tutuyoruz, laleler bekliyor, potansiyelimizi koruyoruz. Biz kendi üstümüze düşen her şeyi yapmışız ama diğer yanda ne var? Dışsal bir koşul. Sonuç bizim asla kontrol edemeyeceğimiz bir şeye. Güneşin doğmayı seçmesine, onun isteğine bağlı.
İşte bu nokta bizi şiirin belki de en önemli mesajına getiriyor. Sonbahar şiirindeki umut, koşullara bağlı bir umut. Yani bu her şey çok güzel olacak diyen körü körüne bir iyimserlik değil. Hayır, bu size kimsenin garanti etmediği bir umut ama doğru koşullar oluşursa gerçekleşebilecek güçlü bir olasılık. Kısacası ayakları yere basan gerçekçi bir umut. Peki tüm bunlardan kendimize ne gibi dersler çıkarabiliriz? Bence şiir bize birkaç temel şey söylüyor. Birincisi, umut sabır gerektirir, aceleye gelmez. İkincisi, en zor, en karanlık zamanlarda bile içimizdeki o sıcaklığı, o ateşi yani bacayı tüttürmeye devam etmeliyiz. Üçüncüsü, o büyüme fırsatı kapıyı çaldığında hazır olabilmek için tıpkı laleler gibi doğru anı beklemeyi bilmeliyiz. Ve son olarak bazen her şeyin bizim kontrolümüzün dışında olduğunu, yani güneşin kendi kararlarına bağlı olduğumuzu kabullenmenin de büyük bir bilgelik olduğunu hatırlatıyor.
Ve şiir bizi işte bu inanılmaz güçlü, ucu tamamen açık ve evet biraz da kışkırtıcı finalle baş başa bırakıyor. Güneş doğmak isterse.
Düşünsenize, eğer umudun gerçekleşmesi tamamen bizim irademiz dışındaki bir gücün, bir isteğin seçimine bağlıysa, o zaman bizim bütün o bekleyişimizin, o içimizdeki ateşi korumamızın anlamı ne? İşte şiir bu devasa sorunun cevabını vermiyor. O cevabı bulmayı bize, yani okurlarına bırakıyor.